Geriye çekilip kişiye kendi sorunlarıyla uğraşma fırsatı vermek. Bu çok doğru. Üstüne gittiğimiz zaman daha da kötü olan vakalar oluyor. Örneğin arkadaşımla küstüğüm zaman bana zaman vermesini söylememe rağmen sürekli beni arayıp sürekli ilişkiyi devam ettirme çabası vardı ve bu doğal olarak benim bu ilişkiden daha da kaçmama sebep oldu. Aynı şeyi ben de yaşadım. Ben de bunu başka bir arkadaşıma yaptım. Ben ama biraz daha bilinçli olduğum için bu konuda, sonraki dönemde oldu çünkü bu. Ben aşırı üstüne gitmedim. Ona da zaman verdim. Geri döner dönmez insanlar. O ayrı. Sonuç olarak ben burada karşı tarafa zaman vermek gerektiğine inanıyorum doğal olarak. Çünkü üstüne gittiğim zaman kaçan kovalanır arkadaşlar. Kaçıyor yani. Pardon, kovalanan kaçar diye de değiştireyim onu. Çünkü kaçıyoruz yani. Kaçıyorlar. Tutamıyoruz insanları. Duygularını, hareketlerini kontrol edemeyiz insanların. Doğal olarak biz kendi isteğimizi söyleyip onlara da kendi halinde bırakıp olayı kendi açılarından analiz etmelerine zaman vermeliyiz ve böylece de onlar bir şekilde bize geri dönecektir. Dönmeyecekse bile karşı tarafı rahatsızlık vermemek açısından yine bunu yapmak lazım. Yetersiz yüklenme, aşırı yüklenme konusu var. Bir de ondan bahsetmek istiyorum. İlişkilerde yetersiz ve aşırı yüklenme şeklinde bir dinamikten bahsediyor. Bu da şöyle oluyor. Örneğin bir taraf duygusal olarak daha yoğun, duygusal olarak kendini daha iyi ifade ederken karşı taraf bu konuda yetersiz kalıyor. Aşırı yüklenen kişi diğer yetersiz yüklenen kişinin de duygularını sahipleniyor. Çünkü bir olay var. Allah korusun bir karı koca çocuğunu kaybetmiş diyelim mesela. Anne daha fazla duygusal yoğunluk yaşarken kocasının yerine de bu duygusal yoğunluğu yaşıyor. Onun yerine de depresif, bunalımlı hale giriyor. Onun duygularını dillendiriyor. Bundan dolayı da kocası bu sefer şey oluyor, yani siniyor. Sanki o hiçbir şey hissetmiyormuş gibi oluyor. Çünkü zaten başkası tarafından kendi duyguları dillendiriliyor. O yüzden onun bir şey yapmasına gerek kalmıyor. O taraf içine siniyor bu sefer. Ya da sürekli bir arkadaş bir arkadaşı arıyor. A ve B diyelim. A sürekli B'yi arıyor. Dolayısıyla da B'yi arayacak vakit kalmıyor. B de bu sefer nasıl bir düşünce yapısına giriyor? A zaten beni arıyor. Benim aramama gerek yok. Bakın A aşırı yüklendi, B yetersiz yüklendi bunun sonucu. Birbirimizi dengelemek adına birbirimize de zaman vermemiz ve rolleri bazen değiştirmemiz gerekiyor. Daha sonra erkek egemenliğindeki ortamlarda yetkili konumunda çalışan kadınların kendilerini ifade etmede sorun yaşadıkları saptanmış ve kadın erkek sayıları dengelenene dek de başarılı olamadıkları gözlenmiş. Ataerkil toplumlardayız. Kadınlar neyse ki daha fazla ses çıkarmaya başladı kendi hakları için. Yine de hala bir şeyler eskisi gibi gidiyor. Doğal olarak da kadınlar kendilerini ifade ederken öfkeli kadın, deli kadın konumuna girmemek için sessiz kalabiliyorlar. Öfkelerini yansıtmayabiliyorlar. Tam tersi bunu yansıtmayan var, iyi kadın olarak gözükmek için. Yansıtan ise tam yansıtıyor. Yansıttığı zaman da yansıtmada sorun yaşıyor çünkü onu sürekli bastırmaya çalışıyorlar. Onu sindirmeye çalışıyorlar. Bu sindirme sonucunda öfkesi daha da artıyor ve öfkesini daha sağlıksız bir şekilde gösteriyor belki de. Çünkü öfkesini yönetemiyor. Öfkemizi ne göstermemeliyiz ne gösterirken sağlıksız bir şekilde göstermeliyiz. Öfkemizi yönetmemiz gerekiyor. Bir de şey var mesela. Öfkemizi yine başkasını dahil etme. Biriyle tartışırken 3 kişiyiz. 2 kişi tartışıyor. Diğerini de konuya dahil etmeye çalışıyoruz mesela.
Hani sen de bir şey söyle, sen de beni savun ya da kendi tarafımıza çekmeye çalışıyoruz. Oysa ki bunu yapmamamız gerekiyor. Bunu ben annem ve babamla tartışırken yaşadığımı fark ettim. Babamla tartışıyoruz. Annem yanımızda sessiz kalıyor. Aslında annemin yaptığı bir nevi doğru bir şey. Çünkü ikimizin arasındaki ilişkiye girerse ya babam onu suçlayacak ya ben onu suçlayacağım. O yüzden de kadının sessiz kalması daha mantıklı zaten. Ama ben orada ne yapıyorum? Anne sen de bir şey söyle falan gibisinden onu da içine çekmeye çalışıyorum sohbetin. Bu da sağlıksız bir şey. Annem de tabii ki de sessiz kalmaya devam ediyor. Çünkü kadın biliyor artık <laughs> yani yapmaması gerektiğini. Annem tartışırken de babam araya girmez mesela. İki kişinin arasına girmeyeceksin. Tartışmada araya giren genelde sıkıntılı çıkar ya. O yüzden girmeyin arkadaşlar araya. Araya birilerini sokmaya da çalışmayın. Kendi duygularıyla tepkilerinin sorumluluğunu aldığını ve huzursuzluğuna neden olmaktan dolayı onu suçlamadığını açıkça belirtti. Bir kişi bize bir şey söyler, biz ondan tetikleniriz. Fakat bu onun problemi değil, bizim problemimiz. O kişi bizim ne hissedeceğimizi önceden göremez. Bize bir şey söyler. Yani patates der. Biz patatesten tetikleniyoruz. Ne bilsin yani karşımızdaki insan? Bizim ona açıkça bunu ifade etmemiz gerekiyor ki onun da o konuda biraz daha dikkatli olması gerektiğini ona söylemiş oluyoruz. Bizimle konuşurken en azından. Karşı tarafı suçlamaya çok meyilliyiz. Karşı tarafı suçlamamamız gerekiyor. Her hareketimizden aslında biz sorumluyuz. Bir insanın yaptığı şeylerden öfkelenmek de yine bizim sorumluluğumuz. Bu sorumluluğu alıp karşı tarafa da bu şekilde davranmamız gerekiyor. Yani karşı tarafı suçlamak yerine bu sorumluluğu aldığınızı belirtip kendi kendimize çözeceğiz. Eğer karşı tarafın da çözmesi gereken bir şey olduğunu düşünüyorsak onu da yine ileteceğiz. İki kız kardeşin küçüğü olan kadınların tipik özellikleri yazmış. Bence bu iki kardeş olarak da söylenebilir. Ebeveyn olarak sorumluluk almaktan, otorite konumu ve inisiyatif üstlenmekten huzursuzluk duyar. Bunu mesela ben kardeşimde de gözlemliyorum. Sorumluluk almak genelde büyük kardeşlere düşüyor maalesef. Böyle bir dinamik var ilişkilerde nedense. Bunu da bahsetmek istedim. Bir de öfkeyle baş etme tarzları var. Onlardan bahsetmek istiyorum son olarak da. Takipçiler. Takipçiler sürekli sorunu çözmeye çalışıp karşı tarafla sürekli bir iletişim halinde olmaya çalışıyorlar. Konuşmaya, duyguları ifade etmeye büyük değer veriyorlar. Doğal olarak da sürekli konuşalım, konuyu çözelim, aramızda tartışma kalmasın bilmem ne açısından bakıyorlar olaylara. Ve karşı tarafı suçlamaya eğiliminde de çok oluyorlar. Çünkü işte ben sürekli konuşmaya çalışıyorum, işte karşı taraf sürekli kaçıyor, karşı taraf iletişimini kurmak istemiyor falan gibisinden karşı tarafa yükleniyoruz. Diğer bir kişi mesafe koyucular. Diğer bir öfkeyle baş etme tarzı mesafe koyucular. Yetersiz yüklenen kısım diyebiliriz aslında. Tam tersi birazcık daha zaman gerekiyor bu insanlara. Daha da kendilerine dönmeleri ve kendilerini ifade etmek için biraz daha kendilerini anlamaları gerekiyor. Duygusal mesafe, fiziksel alan isterler. Duygusal açıdan erişilmez olarak görülürler. Bunu da genelde takipçiler görür zaten. Hani bu ikisi birbiriyle çok zıtlaşan kutuplar. Zorlanmadıklarında ya da izlenmediklerinde, rahat bırakıldıklarında yani daha rahatça kendini ifade edebilirler. Yetersiz yüklenen, aşırı yüklenenlerden bahsettim zaten. Bir de suçlayıcılarımız var. Takipçilerden farklı onlar sürekli üstüne gitmiyor insanlar. Suçlayıcılar direkt konuyu kestirip atıyor ve karşı tarafı suçlamaya meyilli. Çabucak tepeleri atar. <laughs> Bir relatable geldi. Değişmek istemeyen bir insanı değiştirmeye çalışmaya çok fazla enerji harcarlar. Bunu arkadaşlar ben yapıyorum mesela. Sigara içmesine sinirleniyorum birinin. İçmemesi için ona baskı yapıyorum. Ama bu hiçbir şey yaramıyor doğal olarak. Karşı taraf kendini değiştirmek isterse değişir. Siz onu değiştiremezsiniz. Bunu kabullenmemiz gerekiyor insanlar olarak. Değişim yaratmakta, değişimde tek engelin diğer taraf olduğunu düşünürler. Oysa ki bu değişimi Engellenmesinde iki tarafta rol oynuyor. Kendimizi hiç işin içine katmıyoruz nedense ama katmamız gerekiyor. Son bir notum var sanırım, ondan da bahsedeyim. Öfkelenmeye başladığımızda neler yapmamız gerektiğinden de bahsediyor son kısımlarda. Şöyle ufak bir onlardan da bahsedeyim. Konu sizin için önemliyse mutlaka konuşun. Konuşulması gerekiyor tabii ki de ama karşı tarafın da bunu istediğinden emin olmamız gerekiyor. Yoksa boşu boşuna konuşmuş oluruz, boşu boşuna yine streslenmiş oluruz. Ben diliyle konuşun. Bakın bundan bahsettim. Ben diliyle konuşmamız lazım. Ben düşünüyorum ki, ben istiyorum ki yani bu şekilde devam etmeliyiz. Sözde ben cümlesi de kullanmamamız gerekiyor. Bu da nedir? Senin böyle olduğunu düşünüyorum. Ben diliyle konuştuk ama yine karşı tarafa bir itham var burada. Bunu da yapmamamız gerekiyor. Tamamen kendimize odaklanacağız. En önemli biziz, kendimiziz arkadaşlar. Bulanık taleplerde bulunmayın. Benim ihtiyaçlarıma karşı daha duyarlı olmanı istiyorum. Ne ihtiyacı? Niye bunu belirtmiyorsun mesela? İhtiyaçlarımızı direkt belirtmeliyiz. Benim yanımda sigara içilmesinden hoşlanmıyorum. Benim yanımda sigara içme konusunda biraz daha dikkat edersen sevinirim. Böyle bir şey diyebiliriz. Yine bir sözde ben dili yaptım galiba ama öğreneceğiz arkadaşlar. Öğreneceğiz hep birlikte. Şu anda bana yardım etmek için yapabileceğin en iyi şey dinlemek. Şu anda senden öneri istemiyorum. Bakın bu konuyu abi aşırı anlatmak istiyorum. Erkekler bakın. Genelleme yapmak istemiyorum ama erkekler bir konuyu biz onlara anlatırken sadece öneri bulmaya odaklanıyorlar. Biz o anda öneri falan istemiyoruz. Biz o anda sadece duygusal destek istiyoruz. Öneri istemiyoruz. Yanımızda olun, mevcut durumda var olun, bizi dinleyin ve bu bize yeter. Ama erkekler bunu bazen anlayamıyorlar ve sürekli işte ay şu şu olay oldu, onun üzerine bir öneri, bir çözüm üretmeye çalışıyorlar. Yapma, yapma, sadece beni dinle. Bir şekilde birbirimizi artık anlayacağız. Kendinizi nasıl ifade ederseniz o şekilde de karşı taraftan bir geri bildirim alırsınız tabii ki de. Ve ben bunu daha önce yaşadım, bunu söyledim. Yavaş yavaş oluyor. Bazen bir şeyi 10 kere söylemeniz gerekiyor. Bu konuda sabırlı olmalısınız. Herkes her şeyi aynı anda tek seferde algılamıyor, öğrenmiyor. Doğal olarak da biz ne yapmamız gerekiyor? Bir kere anladım, anlamadım mı, iki kere, üç kere karşı taraftan olumlu bir geri dönüş olacağını hissettiğiniz zaman bunun üstüne gidebilirsiniz. Hani baskı bir olacak şekilde değil ama olay olduğu zaman, hani bu olay tekrarlandığı zaman öfkelenmek yerine bunu ona tekrar açıklamaya çalışacağız. Eninde sonunda illaki herkes yola gelecektir. İnsanların farklı olduğu gerçeğini de kabul etmemiz gerekiyor. Tabii ki de bunu söyledim zaten daha önce de kitaptan bahsederken. Sabırlı olmalıyız arkadaşlar. Farklı olduklarını fark etmeliyiz. Kimse biz değil. Kimse benim hissettiğim gibi hissetmiyor. Bir arkadaşımla aram bozuldu. Ben dünyanın sonu gelmiş gibi davrandım. Ama onunla konuştuğumuzda öğrendim ki onun için aslında o kadar önemli değilmiş. Olabilir. Olabilir yani. Herkes herkesi kendi hayatında farklı konumlandırıyor. Doğal olarak bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Hiçbir sonuca varmayan entelektüel tartışmalara girmeyin. <laughs> Karşı tarafa kendinizi kabullendirmeye çalışmaktan bahsediyor burada hani ve kendi duygularınızı, fikirlerinizi kabul ettirmeye çalışmaktan bahsediyor. Girmeyin abi, girmeyin. Başkaları sizi kabul etmeyecek. Bu şekilde yaklaşırsanız. Başka birine ne düşündüğünü, ne hissettiğini ya da düşünmesi veya hissetmesi gerektiğini söylemeyin. Atıyorum, tövbe yarabbim. Bir kitap kayboldu. O kitaba siz çok üzülüyorsunuz ama kardeşiniz üzülmüyor. Ve kardeşinize Kitap gitti, çok üzülmemiz lazım falan filan diye yaklaşmayacağız. O kişi üzülmüyor olabilir. Olabilir yani. Herkesin duyguları, fikirleri farklı. Genel olarak yani insanların farklı olduğunu, bizden farklı olduklarını kabullenmemiz gerekiyor. Böyle diyebilirim. Üçüncü bir taraf aracılığıyla konuşmaktan kaçının. Az önce söylediğim gibi yani araya birini almayın. Annenizle sorununuz mu var? Gidip de kardeşinize bundan yakınmayın. Annenize direkt çözün. Çünkü bu sefer öbür taraf istemsiz olarak ya sizin tarafınızı tutacak ya annenizin tarafını tutacak ya onun da ilişkisini etkileyeceksiniz diğer tarafla. Siz iki kişinin arasına çomak sokmayalım. Vurkaç yüzleşmelerin değişim yaratmasını beklemeyin. Bu önemli. Bir kere kendinizi açıkladıktan sonra tekrar eski modele dönmeyin lütfen. Diyorum ama öfke çok zor kontrol edilebilen bir duygu maalesef. Ama kendimizi bir şekilde kontrol etmemiz gerekiyor. Çünkü bu şekilde ilişkilerimizi sağlıklı bir yöne evirebiliriz, çevirebiliriz falan filan. <laughs> Bir kere açıkladım ben kendime, okey artık her şey tamam demeyeceğiz. Öğrenene kadar, ikimiz de bir değişim olana kadar, sağlıklı bir, olumlu bir değişim olana kadar biz buna devam edeceğiz. Bu kitabımız bu şekildeydi. Beraber incelediğimiz için çok mutluyum. Kitabın da en azından biraz daha hatırda kalmasını sağladı. Bunu zaten terapistime götürmem lazım. Şu an o yüzden acele acele çektim. Birazdan terapiye gideceğim. Kitabı da vermem <laughs> lazım artık. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki analiz videolarında görüşürüz arkadaşlar. Takip falan edin bu arada lütfen. <laughs> Bir zahmet yani. Daha yeni başladık. Beni bir hype'layın kız. Neyse, beğendiyseniz kalın işte kanalımda. Sonraki videolar için de takipte kalmaya devam edebilirsiniz. Hadi bye. Şurada arkadaşımızı da gösterelim. Yalanan bir kedi.